Eğer ışık söylendiği kadar hızlı yol alsaydı çoktan bir ninja yakalamış olurdu.
Wow! Amazing! River Shen bebeğim, hadi bak. Seni bırakamam Lux, seni Vurun oğlum, let's go lan, vurun vurun, çok iyi. Aşk dediğin biraz zaman alıyor. <laughs> Emir, güzel şarkı söyleyebiliyor musun kanka?
Sayılır.
Hadi o zaman. Benle beraber söyleyebilir misin? Bak benim sesim çok kötü ama ben Allah beni yüzsüz yaratmış. Medeni cesaretim <laughs> birazcık yüksek.
Benim yok ama iyi söylerim.
Hadi o zaman o acele etme, tamam mı? Giriyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Acele etme bu aşk dediğin.
Acele bu aşk dedi biraz zaman alıyor.
Bizim sesler bok. <laughs> Rama böyle bir küçük orijinalini koysana ya.
Acele etme bu aşk.
Bir küçük orijinalini koy. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar dünden önceki gün Garanti videosuna attığınız like'lardan ötürü teşekkür ederim. Benim de zaten amacım sizin like attığınızı, atabildiğinizi bildiğim için hatırlatmaktı. Aynı performansa devam edersek sevinirim çünkü bazı kardeşlerimiz şey yazıyor. Abi video atıyorsun işte kanala girip kontrol etmeden video attığını görmüyoruz. YouTube'un öyle bir algoritması var. Siz like attığınızda hani ekstra para kazanmak değil de o bildirimler daha çok gidiyor. İşte insanlara daha rahat ulaşıyoruz vesaire vesaire. Yine kaydırıp like atarsanız sevinirim. Bugün ormanda League of Legends'ın böyle tarihin ilk sapıklıklarından bir tanesini yapacağız. Ne bu? River Shen. River Shen dediğimiz taktik ne arkadaşlar? Normalde ormanda oynanmıyor ama sezon 12'de şimdi biz ormancı piklemezsek ağzımıza sıçarlar biliyorsunuz. River Shen taktiği. Bunu bana bayağı yorumlarda bu arada yazıyorsunuz. Bir tane sapık gibi isteyen kardeşim de vardı. Ben bunu neden her videoda yapıyorum Emir?
Bilmiyorum ki.
Benim bak üzerimde orman eşyası yok benim kanka.
Yanlış skill mi?
What the fuck? Benim mouse'um klik atmıyor olabilir mi?
Aa.
Benim mouse'um klik atmıyor olabilir mi abi? Bak bu potu almışsın. Neden bunu almamışsın be güzel kardeşim ya? Potum var üzerinde, bunu yok. Neyse ben size anlatayım arkadaşlar taktiği. Her maç oluyor abi, anlamıyorum ya. Yayında da oluyor arada sırada. Ya o kliği keşke pota atmayıp da orman eşyasını atsam. Potsuz dönerim ama nedense bunu yapıyorum. Arkadaşlar River Shen eski bir taktik. Sapığın bir tanesi zamanında sezon artık 2'de 3'te ne zaman bilmiyorum, o kadar eski. Ignite ve bitkinlik alıp sadece nehirde gezip arkadaşlar doğru pozisyonda doğru yerde olduğu için takımını kastıran, takımını hızlı bir şekilde snowball yaptıran, kim olduğu, bu taktiği kimin çıkardığı bilinmeyen ama River Shen lakaplı bir tane arkadaşımızın yaptığı bir taktik. Buradaki husus, biz de şu anda orman dönmeyeceğiz. Elimizden geldiğince sağa sola koşturacağız. Yırtıcı ayakkabısını alacağız arkadaşlar. Bakın nehirdeyken 370'te koşuyorum. Ramo zaten rünleri ekrana vermiştir. Takım arkadaşlarımıza hep destek olmak. Hiç onları yalnız bırakmamak. O eski taktiğin aynısını yapacağız arkadaşlar şimdi. Hah.
<laughs>
Lux geri kaç kanka sen, o bana gelecek. Lux.
Lux. İşte bu be oğlum. Kaçıyor bu, buna da vuralım bir tane. Lux gel pushla burayı lan. Oğlum pushlasana burayı. İlk kanımızı hızlı bir şekilde aldık mı? Yo, ilk kan zaten alınmış. Emir bu arada normalde arkadaşlar support oynayacaktı. Ben Emir'in Leona'sını hastayım. Doğru zamanda doğru yerlerde olma konusunda o da çok iyi. Ama adam dedi ki ben sadece support oynarım. Asla dedi şey yapmam. O yüzden Emir'e Lucian kaldı. Lucian oynuyor Emir.
Evet.
Bakalım nasıl bir sinerjimiz olacak. Kanka ben bota geliyorum bu arada şimdi.
Botun durumu çok kötü.
Sizin durumunuz mu çok kötü?
Aynen öyle.
Aa, geldim kanka, geldim. Bak bak bak, Emir base atıyor. Base kaç saniye? 8 saniye falan değil mi? Bakalım. Evet benim E geliyor. Haydi Emir çök kanka. Çök. Anasının nikahıymış.
Tüh be, gitti adam.
Bu aşk dediğin biraz zaman alıyor da kardeşim. Sen buradan böyle gidersen oho yani. Hemen reseti koyalım arkadaşlar. Ayakkabımızı alacağız. Tank kasacağım. Bir tane Haşmetli Ayda koyacağım. Elimden geldiğince zıbam zıbam yapıştıracağız. Kane'in sıçrası yokmuş bu arada. Bu bilgi bize Warwick kardeşimizden geldi. Buradan bunu aldık. Hatta potu sattık. Bir tane de hadi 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 hadi. Bir tane de ver. Tamam. Şöyle de bir zınk diye kaydık. Warwick'e bir tur gitmem lazım. Sakın ölme kanka. Güzel. Güzel. Ben geliyorum bu arada sana şimdi kanka. Seni rahatlatacağım ben. Seni rahatlatmaya geliyorum. Seni rahatlatmaya.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakika.
Bu arada düzenli yayınlara başladık. Yani troll değil, ciddi anlamda düzenli yayınlara başladık. Yayınlar da gayet güzel, keyifli, eğlenceli geçiyor canlarım. Ulan sen benim ormanıma benden habersiz. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kanka. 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 2 3 4 5. Oy, çok iyisin be oğlum Warwick. Çok iyisin be oğlum. Aha. Gürkan mı geldi? Ne diyor lan bu yöne? Kanka bana bu alanda vuramazsın. Hop. İşte bu be oğlum, River Shen manyağı. Hadi bakayım lan, let's go. Hemen reseti koyuyoruz arkadaşlar. Top lane'i itmek isterdim. Lakin idemeyeceğim. Niye konuşamıyorum lan ben bu? Bak enerjik uyandığım günler konuşamıyorum. Böyle chill uyandığım günler oluyor bazen biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle sakin sakin mesela işte geçen günkü şako videosu gibi. Sakin sakin konuşuyor. Enerjik uyandığımda böyle bir içimde bir enerji patlaması oluyor. 30 yaşınıza geldiğinizde de bugünleri az yaşıyorsunuz bu arada. Değerini kıymetini bilin. Bir uyanıyorsun abi sağ kola gitmiş. İşte bir uyanıyorsun sırt ağrısı var, göğüs ağrısı var. Yok kalbin sıkışıyor. Koraspin iç, yok mide ilacı iç, onu iç, bunu iç. Hayat böyle o kadar hızlı geçiyor ki.
Ulan diyorsun ben ne ara bu hale düştüm, nasıl bu hale geldim ben diyorsun.
Değerini bilin yani arkadaşlar. Zamanınızın kıymetini bilin diyorum. Bu da yani verebileceğim en güzel tavsiyelerden bir tanesi olur. Nasihat demeyeyim yani böyle. Şimdi nasihat deyince biliyorsun Z kuşağı birazcık şey algılıyor Emir hemen. Çünkü bizim dayılar çok nasihat verdiği için çocukları bıktırdılar yani.
Hı hı.
Bizim nasihate ihtiyacımız yok diyorlar.
Haklılar.
Haklılar da yani. Bir önceki kuşaklardan yani YouTube'da Deep Humor'dur vesaire o tarz kanallarda. Aha! River Shen!
Ne yapıyorsun lan?
Bu bir. Bu iki. Stun'ı koyduk kanka. Koş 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 koş. Oto atak. Bu bir. Bu iki Emir. Emir bu üç. Allah beni ters attı. Emir koş kanka koş. Emir dive'ladık bunu ya. Emir bu pink ward'u keselim çıkalım kanka. Bunu dive'lamayalım bence. Gel gel. Gel kanka gel.
Aynen.
Sen dön kanka şeyine, lane'ine dön. Ben buradan bir de gidiyorum. Arkadaşlar bunu sakın ranked'da denemeyin bu arada. Fail olursanız sonra biliyorsunuz ki biz dünya kadar küfür yiyoruz. Geldim. Geldim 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 geldim. Tuttum. Haydi Lux. Haydi oğlum. River Shen bebeğim hadi bakayım lan let's go. Allah bizim çocuğa koşturmam lazım. 42 saniye var. Shen alır yazıyor. <laughs> Çok iyi bu arada. Hemen arkadaşlar şunu da burada keselim tuttuğumuz yerde. Çalışıyor bu arada ya. Arkadaşlar gerçekten 10 senelik taktik çalışıyor ama uzun zamandır tabii kimsenin yapmadığını düşünürsek çalışması gayet normal olabilir. Burada bu çocuğa yapabileceğim tek şey arkadaşlar şuraya bir tane ward bırakmak olur. Hemen hızlıdan reset alacağım. Bakın taktik bu çünkü yani. Nehirde bir şey yapamadığınız anda hemen reset alıp paraya... Aha! Kanka! Kanka koşuyorum sana. Kanka sana koşuyorum. Seni asla bırakmam. River Shen'im ben bu tarafa koş kanka. Allah Kane sen oradan geçemedin. Aha! Kanka seni yakmam. Kanka vur. Kanka adama aduket at. Bir şey at. Tükür bir şey yap. Ulan. Ulan üflesek adamı keseceğiz kanka. Nasıl bu hale geldik biz? Allah'ım bebeğim yırtıcıyı bastım geliyorum sana.
Zerinin sıçrası yok ama.
Şuna şöyle bir yırtıcıyla bir tane vurayım. Tamam kanka tamam tamam. Biz elimizden geldiğince burada Lux'a bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Hemen dönelim redimizi alalım. Kanka seni asla bırakmam biliyorsun değil mi? Şöyle bir ifade atayım. Ne demek bilmiyorum ama atalım. Redim nerede lan? What the fuck? Kanka bir şey söyleyeceğim. Drake alabilir miyiz? Çok sinirliyim. Redim çalınmış az önce. Lan. Yone. Ya Lux sen adamsın ya. Kanka bir şey diyeceğim. Ben bunu kesmek istiyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar bir dakika. Ulan ben seni yakmadım mı lan burada? Gel buraya gel. Kanka Zeri bana gelebilir mi?
Gelebilir gelebilir.
Geldi kanka ben kaçmaya çalışıyorum. Kalkanımızı çektik arkadaşlar. Zeri peşimizde. Döneceğim bu arada. Kanka yakaladım. Kanka W'mu da açtım. Oto ataklardan damage yemiyorum. W'nun içerisindeyim. Smite'ı koydum kanka. Vurun oğlum. Let's go lan. Vurun vurun. Çok iyi çok iyi. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Kaçmam lazım kaçmam lazım. Sen var ya adamsın adamsın. Senin canını yerim Lux. W falan atıyor bana. Takılma bir bakın ya.
Lan geçemedim.
Sen ne durumdasın?
İyi. Bunu kestik burada.
Arkadaşlar ultimiz de geldi. Artık bu dakikalardan sonra birazcık sıkıntı çıkartmaya başlayacağız. Warwick'e şöyle yapalım. Ultim var diyeyim VV'ye. VV gidip saldırırsa direkt ultiyle yardıma koşturabilirim. Size de ultiyle gelebilirim ama sanki Warwick'e gitmek daha mantıklı gibi. Warwick bir level diff yemiş. Keser onu ya VV.
Evet sen onu kestin kanka. Sen onu yırttın kanka. Kesmekte. Aha bunlar ne yapıyor? Bir dakika. Yone sana geliyorum oğlum. Arkadaşlar mide her seferinde gankleyeceğiz abi. Yone. Hey Yone. Hangi Yone oğlum? Hangi yöne? Yat bakayım burada seri bir şekilde. Çok iyi bak kanka, bir şey diyeceğim. Çok tilt edici. Vallahi çok tilt edici. Ya ben şu an rakip takımda olsaydım kuduruyor olabilirdim yani. Wow! Wow man! Amazing! Vallahi sardı biliyor musunuz? <laughs> Harbiden sardı yani. Herhangi bir sıkıntıda kanka size direkt ulti basabilirim. Bana seslen ama Shen main olmadığım için Emir aklıma gelmeyebilir yani.
Tamamdır. <laughs>
VV onu alır ya. O VV'ye hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. En azından bence. Oha. Ya VV sen birazcık showman çıktın be kardeşim. Peki Ejder'in oto ataklarını engelleyebiliyor muyuz? Şöyle bir açayım. Yok engellemiyoruz. Kanka bana gelmez değil mi o adamlar? Emir.
Gelebilirler ya.
Kanka göndermeyin, gözünüzün yağındayım. Beni var ya burada koparırlar. Emir. Emir. Ah kaçtım. Kaçtım.
Çıktın mı?
Çıktım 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 çıktım. Sakın dövüşmeyin kanka.
Okey.
Arkadan birileri daha gelebilir. Arkadaşlar biz bu arada level'da geri miyiz? Yo değiliz abi. Gayet iyi level'ımız. Yani birazcık bizim... Kanka keşke onu çalmasam be Warwick. Neden böyle yapıyorsunuz oğlum TR serverında? Pratik zeka girişte ya. Adam gitti bizim şeyi çaldı arkadaşlar. Ruh hastası sapık. Ama ben yine de sana yardım edeceğim. Çünkü ben River Shen'im. Blue'ya ihtiyacım çok da yok aslına bakarsanız ama. Kesemezse gideceğim de. Keser herhalde. Oğlum oynasana lan adama. Yone'yi AFK mi bıraktırdım ben? <laughs> Kanka Yone 05 oynayınca AFK mi kaldı?
İyi adam.
<laughs> Hayır. Base'e döndük arkadaşlar. Hemen şuradan benim gün ateşi almam gerekiyor. Tamam. Easy ya, easy easy. Hiçbir sıkıntı yok. Gün ateşi alacağım bu arada ya. Gün ateşinin o verdiği hasar benim çok hoşuma gidiyor. Alev Kusan diye bir tane pasif var ya, onunla birlikte çalıştıracağız. Evet, Yone'yi AFK bıraktırmışız arkadaşlar. Demek ki River Shen taktiğimiz sezon 12'de hala daha çalışıyor diyebilirim. Şöyle bakayım. Kanka geliyorum ben, oyna. Oyna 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 oyna. Hemen yere girmem lazım. Yırtıcı basıldı arkadaşlar. Artık tehlikeli dakikalardayız. Çık bakalım o çocuğun içinden ne oluyor? Hop. River Shen baby, hadi bakayım. Sen var ya adamsın Lux, adamsın. Sen adamsın. Top lane'e şöyle bakalım. Oy, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Kanka siz ne durumdasınız? Bak ulti dediğin anda Emir sendeyim.
Sur.
Kanka bu ne?
Sur diyorum.
<laughs> Bir şey değil mi?
<laughs> Adamları çıldırttın.
Çok iyiydi ama ya. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi ya. Kanka bir şey diyeceğim. Bu maç 850k Katarina ile 500k Seraphine var. Bunları da AFK bıraktırabilir miyiz? Hadi bakalım.
Denemek lazım. Mümkündür.
Şöyle bir AFK oturuşuna geçelim arkadaşlar.
Wow. Amazing.
<laughs> Amazing. <laughs> Bu sefer iyice tıkladım kanka. Böyle jungle eşyasının üzerine getirip iyice böyle sertçe bastım.
İyice.
Yani Benimsin dedim o jungle eşyasına. Benim olmak zorunda arkadaşlar. İlk maç çok hızlı bitti. Şimdi çok güzel maç bu arada. Ya onu atsam şey diyeceksiniz.
Ya abi niye bir tane daha girmedin? Evet.
Duydum. Daha video YouTube'a gelmeden yani 2 yıldır bu işin içinde olunca yorumu gördüm ve ikinci maça geçtik arkadaşlar. Umarım güzel bir maç geçer. Bu arada çekişmeli olacağına eminim. Çünkü karşıda 500k Seraphine, işte 800k Kata falan var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Warwick mid'e geçti. Bizim Warwick de sapık bu arada. Deminki maçtan gördünüz. Lux top'a geçti. Lux Warwick deminki maçtan kadroda sadece eş değişik arkadaşlar. Haydi ilk gank'te görüşelim o zaman. Arkadaşlar botta gank atacak durum yok. Mid'e bakalım, mid'de de yok. Sadece top lane'de gank atacak durum var. Hemen reseti koyuyoruz. Hızlı bir şekilde. Geliyorum abi. Nerede benim ayakkabım? Ver bakayım bana bir tane ayakkabı. Ve bunu bu ve bunu alıyorum. Hızlıca koşturacağız şimdi. Haydi bakalım. Nehire girdiğimiz zaman işimiz kolay. Bu arada Lux'a Hecarim gank atarsa Lux'ımızın yaşama ihtimali yok. O kardeşe yardım etmek gerekiyor. Kankam ooo öldünüz siz. Oğlum bunlar ne yapıyor? KDA kombosu bu. Emir çocuğu gözünün önünde kestiler kanka. Bakıyorsun ne biçim supportsun. <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın. Aa, bir çocuğun kafası.
Kanka eş çok agresif ya.
Aha. Aha benim kardeşime ha. Benim kardeşime. Arkadaşlar Scuttle'ı alalım da. Olası bir durumda kaçmamız gerekirse Scuttle bizim biliyorsunuz ki kaçış şeyimiz. Hecarim nerede ya? Sanki Hecarim'in E sesi gibi bir ses duydum ama. Şuraya bir tane ward bırakacağım. Tamam, Hecarim bu site'da değil. Şöyle bir mid'e bakayım. Aslında kataya da gank atabilirim. Tapa bakayım, tapa da atabilirim. Çok kararsızım. Ben tapa atmayı tercih ediyor muyum? Yo bota atmayı, yo mid'e atmayı. Kanka tamam tapa atmayı. <laughs> Kankam geldim. Kankam Lux çabuk. Lux çabuk. Senin canın sağ olsun be oğlum. Bir tane alayım ama senin canın sağ olsun. Hecarim bu site'da bu arada, dikkat etmek lazım. Hecarim'le 1v1 atsam kesemem kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Tabii önce tanklaşmamız lazım. Tanklaştıktan sonra keserim diye düşünüyorum ama hemen şöyle bottaki Scuttle'a doğru koşturalım. Mevzumuz bu arkadaşlar. Nehirdeyiz abi. Nehirdeyiz. Şöyle geçerken aynen iki tane yanlışlıkla XP'sini aldık kardeşimizin ama pek yapacak bir şey yok buna.
Gösterdim ben sana orayı.
Hecarim, Hecarim, Hecarim. Zaten amacımız 1v1 atmak olmadığı için çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum aslına bakarsanız. Kanka geliyorum ben. Emir hazır mısınız?
Tamamdır.
7 saniye var kanka, geldim. Emir geldim, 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 geldim. Bilerek beklettim. Çökün oğlum. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Şöyle ben de sizin XP'lerden birazcık nemalanayım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi. Canımsınız. Canımsınız. İlk asistimizi aldık arkadaşlar. Buradan tekrardan mid lane'e geri dönmek istiyorum. Geldim kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kanka korkutma adamı. Tamam. Şöyle bir görüntü yapalım. <laughs> Şöyle bir görüntü yapalım. Ne yapabiliriz şu anda? Yapacak bir şeyimiz yok. Ben de şu anda bilmiyorum. <laughs> Düşünerek oynuyorum arkadaşlar. Gidelim Gromp'umuzu falan keselim. Level'da da çok geri kalmayalım. Hecarim böyle bir anda 6 level'ken biz 4 falan kalmayalım. Elimizden geldiğince de birazcık boş lane'lerde XP'yi aldıktan sonra ormanımıza girelim. Ormana da dönelim. Ama kill almam lazım. Kill almadığımız zaman çünkü Shen'in orman dönmesi el aman aman değil. Bunu zaten daha önceden Shen Jungle videosu çekmiştik. Oradan biliyoruz. Bence bu Warwick'e gank atabilirler ya.
Şöyle bir tarayalım arkadaşlar. Şöyle bir bakınalım.
Benim botta.
Hecarim botta mı? Ben de geleyim. Ölüyor musunuz?
Evet.
Sanırım ölüyorsunuz, evet. Aa, onu da öldürüyorlar.
Onu da yedi.
Warwick'in yardım etmesi lazım. Kanka bize yardım edebilir misin? Warwick. Evet.
Ah.
Warwick kesin gelmen lazım. Kanka gir buraya. Gir gir gir. Bekle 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 kanka. Smite'ıma 30 saniye var. Kesin kesmemiz lazım. Warwick. Umarım kanka düzgün oynarız ve alırız kill'i. Ne diyorsun? Alır mıyız? Kanka yakaladım. Çök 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 çök. Çök Esma çök. Çök, adamsın lan sen. Adamsın kanka. Kanka bunu almadık mı? Bir dakika. Tamam. Dur bir dakika. Drake Bey lütfen. Drake Bey lütfen. Drake Bey. Tamam. Sessizce şuraya sarkabilirsem. Şuradaki canları toplarım. Şuna da şöyle bir Q. Tamam, güzel oldu ya. Warwick'e de orada bir kill verdik arkadaşlar. Map'i takip etmenin önemi diyorum işte ben buna. Gayet de tatlı ve şokamelli oldu. Şimdi hemen geleceğim şuradan şunu keseceğim. Bu pink ward'u buradaki. 1, 2. Seraph'inden ya da Ahri'den skill yemek istemiyorum. 3 güzel. Tamam, gayet iyi abi, gayet iyi. Gayet kontrollü oynuyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama deminki gibi bir yöne yok arkadaşlar. Bu sefer deminki gibi bir yöne yok karşımızda. Olsaydı <laughs> onu da çıldırtırdık ama yok maalesef. Demin 12 dakikada FF attırdık adamlara ya. Bence birileri itse yine aynısını yaparız da. İten yok abi bu takımda. Bot birazcık onların pasif. Aha, midde bir aksiyon döndü. Hecarim kesin oraya gidiyor ya. Bak Hecarim net oraya gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir tarama abi, tarama tarama tarama. Tarama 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 tarama. Aa, Hecarim burada. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Tamam tamam tamam. Kanka Hecarim ise Allah, Hecarim burada. Kaç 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 kaç.
Geliyoruz biz de.
Kanka Hecarim burada. Ben burada reseti koyuyorum ya. Hecarim aslında kuşlarına kanka saldırayım mı? Aa, Ahriler gelmiş, Ahriler gelmiş kanka, dikkat. Aman aman. Aman Emir aman. Dönelim kanka. Ben dönüyorum. Benim kalbim bu kadar çok aksiyonu kaldırmaz Shen oynarken.
Tamamdır.
Olaf falan oynasak saldıralım adamlara. Pata pata da. <laughs> Şu an öyle bir şey oynamıyoruz. Arkadaşlar ben bunu alacağım bu arada. Bir tane buradan bunu alacağım. Bir tane de zırh alalım. Şöyle E'mizi koyalım gidelim. Ultim açılması lazım hızlı bir şekilde. Red'i alayım. Ultim zaten açılacak. Devam. İşte o gank'e de onların o çocuk yapabileceği bir şey yok arkadaşlar ya. O çocuğun o gank'e yapabileceği bir şey yok. Aslında R atabilirmiş bir tanesini. R atıp kurtulabilirmiş ama işte katada 800k olunca pozisyon demek ki dınk zınk diye değerlendiriyor. Hayır. Hayır Lux kardeşim. Lux seni bırakamam. Seni bırakamam Lux, seni bırakamam. Ultiyle gelirim kardeşim, seni bırakır mıyım ya? Az önceki maç nasıl yöne AFK bıraktırmıştık ama let's go let's go. Gayet iyi gayet iyi. Arkadaşlar adama R ile zınk diye gittik. Hecarim'in bu arada her yerde önünü kesmeye çalışıyorum ama elden şu an avuçtan bu kadar geliyor. Bakalım burada bir şeyler var mı? Anam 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 anam. Lan! Tamam kanka çaldım bak. Bak çaldım, sinirliyim, kaç. Kaç. Kaçmazsa bizi öldürebilir arkadaşlar. Biz kaçalım. Hop şunu çekelim. Hecarim'e değerse bir slow alalım oradan. Tamam geri arkadaşlar. Adamın grompunu çaldık. <laughs> Neden SHACO oynuyormuşum gibi hareketler yapıyorum hiçbir fikrim yok. Hemen reset almam lazım. Küçücük paraları bile değerlendireceğiz. Bir dakika. Level'da çok öne geçebilirim şu golem kampımı kesersem. Daha hiç kesmedim çünkü. Hop 1, 2, 3 smite. Gayet iyi. Ya Warwick'te aslında Warwick'te de biz iş yapabiliriz de. Birazcık sıkıntı oldu. Neden sıkıntı oldu? Çünkü çocukların burst'ü var. Hecarim'le beraber atladıkları zaman öldürüyorlar. Jayce'e bakıyorum şu anda. Jayce bu arada ittiriyor. Warwick de iyi durumda aslında. Bir Jayce'e bir tur oynanılabilir ya. Kanka sen adamsın. Kanka adamsın. Vur be oğlum. Vur be oğlum, bunu yakaladık. Bu bir. Bu iki. Bu da üç be oğlum. Haydi be, let's go. Aha. Warwick. Adamsın lan sen de. Helal lan takım. Helal takım. Her yerdeyiz arkadaşlar. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Her yerdeyiz. Gayet okeyiz. Gayet okeyiz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle bir aşağı doğru koşturalım. Hextech Dragon'unu bu arada Emir almayı çok istiyorum kanka. Ne durumdasınız siz?
Vallahi bunlar çok pasif kanka.
O zaman bu pasifleri, adamların pasifliğini bir değerlendirelim. Şu Dragon'u bir alalım ya. Aa şey geldi size. Hecarim geldi Emir.
Olur. Gördük.
Ama siz bir tık kuvvetsizsiniz. Hecarim'de de ulti var. Kanka Seraphine Merafin. Kanka Hecarim'e vuruyorum mecburen. Diğerinde ulti olduğu için. Bir tane daha hit atsam ona, onu belki öldürürdük ama.
Ah be.
Kim geliyor bize? Warwick bu arada kızışmış olmalı şu anda arkadaşlar, deli gibi. Warwick kızıştıysa burada bir şeyler yapılabilir mi? Ben de şöyle bir yalandan takip edeyim bakalım ne olacak. Benim sıçram yok. Sıçram olsa çok tatlı olacak da. Süpersin be oğlum. Warwick bana gelmiyor musun? Aa ben devam ediyor zannettim koşunca. My bad, my bad. Ah be. Baktığımda koşuyordu, bana geliyor zannettim de. Bana gelmiyormuş, öldü mü? Yo, E'si var. Tamam. Tam hızlanacaksın bir Q. Süpersin be oğlum. Helal olsun. Tamam. Tamam. Warwick'in böyle olması gayet iyi. Arkadaşlar Tiamat almak istiyorum ama orman dönmek hızıyla pek alakalı olmadığımız için şu anda ilk önce şunu alayım da en azından tuttuğumuz adamları böyle bir yakalım, etrafımızda bir şeyler olsun. Denedik. NT diyelim. Hemen top lane'e tekrardan geri koşturacağım. Senin çocuğun demin ultisi yoktu değil mi?
Herhalde atmadı.
Aa Hecarim bot side'da. Aslında Hecarim bot side'dayken kanka geliyorum.
Karim burada.
Geliyorum, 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 geliyorum. Ben oraya göstermem arkadaşlar kendimi ya. Ben akıllı bir oyuncuyum. Ultim var bu arada benim. Şimdi bakın. Bekle oğlum. Oğlum bu adam buraya da mı ward at? Buraya ward atsa görürüz ya.
Karim gene burada.
Kanka gel. Kanka gel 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 gel. Kanka gel bak, adamı ağzına kadar çektim. Lux ne olur. Lux be. Lux kardeşim. İtelim hadi seninle beraber seriden. Seriden seninle beraber itelim. Allah kahretmesin. Bu çocuk öldü lan. Kanka onu alabileceğim mi? Benim gün ateşine kaldı. Okey abi. Gayet okey. Hiç sıkıntı yok. Kata bana gelse beni kesebilir mi bilmiyorum ama. Emir siz ne durumdasınız?
Dövdük biraz bunları.
Güzel abi, güzel abi. Şu Drake'i aldık o zaman.
Ejder için.
Drake'i aldık değil mi? Aldık aldık, Drake'i aldık.
Aldık aldık.
Haydi hep beraber abi. Haydi hep beraber. Kata da burada. Ben 8 level'ım. Kata 9 level. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir level gerisindeyiz. Zaten jungle oynarken gank spamladığınızda bu oluyor. Power Farm'ın nerf'inden sonra diyelim. Emir çök kanka. Bir de bunu birazcık açığa alalım kanka. Gel gel gel, benle gel. Atma lan slow. <gasps> Emir.
At geldi.
Emir at gel. Tamam olur öyle. Olur öyle. Canın sağ olsun. Kanka keseceğiz atı, hazır mısın? Eş de geliyor.
Hazırım. Beni teklemezse.
Güzel.
Tamam. Kalkanımı aldım.
Warwick ısır onu.
Çok iyisin be oğlum. Ahri mari gelirse, bir şey olursa burada sıkıntıya girebiliriz aslında bakarsanız da. Bende Smite 12 saniye var. Kanka alalım be bunu. Alalım, korkmayalım ne olursun. Ne olursun alalım. Sende lifesteal vardır. Sen önden vur kanka.
Bot lane gelmiş. Güzel. Ejderi kessin onlar.
Aldık kaçalım abi.
<laughs>
Aldık kaçalım. Aldık kaçalım. Aldık kaçalım. Tamam. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Olması gerektiği gibi arkadaşlar. Adamları da orada baydık hızlı bir şekilde. Şu W'yu da açalım altımıza. 2 kill aldık, VP bir şey. Aynen öyle ya, bir sıkıntı yok. Üstüne de Drake'i aldık. Benim ultim vardı aslında bakarsanız da orada fight attığım için arkadaşlar ultimi atmam birazcık troll olurdu. Yani fight'ın kenarında durup ulti basan Shen'leri ben zaten sevmiyorum. Vursa daha worth diye düşünüyorum ki bence worth'tü. Bilmiyorum. Artık takdir sizin, yorumlarda görüşürüz. Bakalım. Aman diyeyim Emir. Ben base atayım kanka. Eşya alıp geliyorum, tamam mı? Şunu alalım arkadaşlar. Gün ateşi kısmından da şunu alalım. Kanka bastım geldim. Ne olur korkut adamları, korkma. Kanka vur oğlum, korudum seni, vur lan. Vur lan. Oğlum işte biz buyuz be. Gel şimdi bu Blue'yu al abi. Gel şimdi Blue'yu al. Abi efsaneydi ya. Vallahi çok iyiydi ya. Emir kanka fight'lamayın, gelemem size.
Kestik bunları biz.
<laughs> Çok iyi abi, çok iyi, çok iyi. Lux buna dive mi atalım? Ne istiyorsun? Adam korkudan kulenin altında oynuyor ya. <laughs> VP Shen diyor. VP kanka. VP kankam. Haydi bakalım, let's go. Onlar KDA takımı kurmuşlar ya bot lane'de. KDA Ahri, KDA Seraphine falan. KDA şarkılarını dinleyip gaza geliyorlar herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar kendinizi o Warwick'in yerine koyun. Tam ölmek üzeresiniz ve kafanıza bir anda bir Shen ultisi geliyor.
Dur bekle diyor. Ben seni kurtaracağım.
Ve sonra beraber fight atıp iki tane kill alıyorsunuz. İkisi de sizde kalıyor. Bence baya baya iyi abi. Yani CS dive atılır mı? Atılmaz. Aha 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 kanka geldim. Sen benim kardeşime.
Gördü beni ya.
Sen benim kardeşime ha. Sen benim kardeşime ha. Kanka slow'unu verdim. Kanka sen adamın dibisin. Oğlum bak. Bak geri çekil lan. Benim çocuğa bir daha yaklaştığını görmeyeyim bak senin. Kafanı kırarım ha. <laughs> Abi çıldırtma. Aha. Ultim yok, ultim yok, ultim yok. Geliyorum ama geliyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lux geldim gülüm. Geldim gülüm. Geldim. Geldim. Lux bak saldıracağım, hazır mısın? Kanka baitli adamı öldüreceğiz şimdi seninle beraber. Lux onu yesene be, adam üzerine atlasın be oğlum. Lux'ın ultisi dönmek üzere arkadaşlar. Ben E ile taunt attığım sırada ulti atsa kesin öldürürüz. 11 level çocuk ben. Aa pisliğe bak, kahkaha atıyor. <laughs> Baitleme taktiğine bakın. Ah! Tutamadım. Dur dur, özür dilerim, özür dilerim. Bayağıdır Shen oynamıyorum. <laughs> Bayağıdır Shen oynamıyorum. Bir anda J4 gibi yaptık ama olmadı arkadaşlar ya. Tüh be. Ama adamın yine de psikolojisi bozulmuş. Bak bir kere öne doğru <laughs> adım attı. Orada da çıktık, adama saldırdık direkt. Vur kankam vur. Vur vur vur. Gel kuleyi alalım seninle. First tower'ı aldınız mı siz aşağıdan?
Aldık aldık.
Siz parçalamışsınız orayı. Warwick de bayağı iyi durumda.
Ultime 18 saniye var abi benim bu arada. Şuradan bir Gromp çalacağım. Lux burayı da iteklesene be oğlum. Şuradan bir Gromp'umuzu alalım arkadaşlar serisinden. Lux orayı itmedi ya. İtse bayağı iyiydi bu arada. Gün ateşime ne kadar var benim?
Hecarim'i görüyorum.
1350. Bunu aldıktan sonra dönebiliriz. Ben dönüyorum. Ultimi atladım. Olası bir durumda zınk diye gelirim abi. Şimdi gün ateşini çıktıktan sonra arkadaşlar uzun soluklu fight atabiliriz. Çünkü bunun pasifi var biliyorsunuz ki. Alev kusan bu bayağı iyi bir pasif. Onunla adam dövebiliyorsunuz. Ya adamın dibinde hasar alıp hasar verdikçe o sürekli oradan kenardan tetikleniyor. Gayet de güzel. Harika hasarlar çıkartıyor. Şu ana kadar mesela verilen şampiyona hasar 0. Birazdan bir fight atalım anlarsınız demek istedim. Özellikle uzun bir fight atarsak. Ne değişik biliyor musunuz? Oyunun temposu çok. Hani sürekli bir yerdeyiz ya. Ama sarıyor yani, böyle aksiyonlu geçiyor oyun. O birazcık değişik ama güzel. Aha. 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 Ama bir dakika, kimse gelmiyor ki ya.
Sıçrattı. Au!
Biz size yardım etmiyor muyuz be kardeşim be? Ben size böyle mi yapıyorum takım ya? Bir anda adamlar bize arkadaşlar 4 kişi çöktüler. What the fuck? Birisi Warwick'i kızdırdı. Umarım ben öldüğüm için sinirlenmiştir Warwick. Aferin kardeşim.
Aa, nasıl çaldım ama. <chuckles>
Kanka ben öldüm diye sinirlendiniz değil mi? Beni seviyorsunuz yani. Çünkü ben takım için çalışıyorum burada. Yani başka bir gayemiz yok arkadaşlar. Biz takım için çalışıyoruz. Amazing. Arkadaşlar bakın, şampiyonlara verilen hasar 443 diyor. Bir tane fight attım. Orada adamın içine girdik. Jayce'le beraber ne kadar fazla vurmuş görüyorsunuz. Ki adamın canı zaten yüksek ihtimalle 1200-1300 bantlarında bir şeydir. Siz onu aldınız ya. Ashe de arka tarafta tutuyor. Benim oraya gelmeme gerek yok. Aa Emir gel, Emir gel, Emir gel.
Geldim.
Bak bu çocuk benim ezeli düşmanım kanka, gel. Jayce gel kanka, kendini çok göstermedin mi ya artık?
Değil mi? Minyonlar takip et.
Minyon falan getirdin kanka. Gel gel Emir gel, nereye gidiyorsun? Burada adam, burada burada gel. Gel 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 gel. Bak bak kanka, ben bu çocuğun belalısıyım kanka, gel. Gel Emir gel, ben bunun belalısıyım kardeşim.
Yetişebilsem.
Değmedi, olsun, canımız sağ olsun. Kanka tap. Aa bize geliyorlar. Emir kaç. Emir kaç. Emir kaç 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 kaç.
Korkumuz var mı ya?
Bir dakika, niye kaçıyoruz ki? Evet diğerleri yukarıdaymış kanka. Kata tek başına gelecek gece. Selamünaleyküm. Aha Emir bekle. Emir ne yapıyorsun? <laughs> Emir adam, Emir R'yi koydun lan kafasına. Selamun aleyküm lan. Yat lan burada. Emir adam ölmüyor. Emir CC'den çıkarsam adamı öldüreceğim.
Aa! <laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Ahri ile beraber Seraphine demin yukarıda değil miydi? Seraphine nasıl bu kadar hızlı buraya geldi? Wow man! Amazing! Tamam bu çocuk ölmeyecek arkadaşlar. 3 kere öldürdük bunu. Bu KDA'sı bozulmasın diye oynuyor. Ben daha çok öldürmek istiyorum. <laughs> Sebepsiz yere Jayce'e bilendim ama öldüremiyorum. Bizim KDA'mız bozuldu ama rakip jungle'dan çok iş yaptı. Zaten olayımız bu. River Shen'iz yani. Sağda solda adamlara saldıracağız.
Evet, bizim hasarımız çıkmadı biraz.
Kanka çıkıyor. Benim alev kusan 300 kadar vurmuş orada. Ben kendim de vuruyorum ama işte saldırıya devam olsa farklı olur. Ama yırtıcıyla girdiğimiz için bu kadar. O eş ölecek gibi hissediyorum ya. Ölmedi. Ölmedi. Bir dakika, bu Ahri ters bir hareket yaparsa ben bizim çocuklara R'ye basabilirim. Ama yapmayacak gibi herhalde değil mi? Okyanus ejderi mi? Ya hayır ya. Versene alev, birazcık hasarımız olsun ya. Okyanus ejderi neymiş kanka?
<laughs> Ulan ya. Warwick gördüğüm zaman ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Warwick öyle bir şampiyon ki takıma güven veriyor ya. Gerçekten takıma güven... Dur vurma lan vurma. Takıma güven veriyor yani Warwick. Abi yine mi ya? Yine mi ya?
Hayda.
Ya yine mi ya?
<chuckles>
Arkadaşlar demin hasar tablosuna bakalım dedim ya. 35.556 vurmuşum. Takımda en fazla 5K vuran adamlar vardı. O yüzden hasar tablosunu göstermedim. Bu maçta pek gösteresim yok. Anladınız siz. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bayağıdır River Shen istiyordunuz. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmazsanız sevinirim. Zaten 3-5K bir şey vurmuşuzdur koşuşturmaktan. Ama güzel taktik çalışıyor. Hani bunu deneyip de bilmiyorum lig kasabilir misiniz? Bence eğlenceli troll içeriklerimizden bir tanesi arasında yer alacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.